Hemen bakalım. D P T'yi açtık. Sevgili Fatih Özpolat'ın birkaç defa sorduğu bir fondu. Bu fon e, senin dediğin gibi yani temettü oda, bu da temettü geliri üzerine odaklanmış durumda ama elde ettiği temettü gelirini tekrar yatırıma kullanıyor.
Evet, bu BIST temettü endeksi içerisindeki fonlara, şey, hisselere yatırım yapıyor. Büyük temettü ver, verme ihtimali olan hisseleri bulunduruyor. E, dolayısıyla o e, temettü verimi olan bir e, fon diye düşünebiliriz. Ama temettüyü nakit olarak dağıtmıyor. Kendi içerisinde değerlendiriyor. İstersen kıyaslama olarak iki tane daha fon var. Onu da şey yapalım. Onları da e, verelim.
Ay, yandan gelen bir e, soruyla da netleşir mi diye bakıyorum. Ne gelmiş?
D B H fonunu yorumlayacağız birazdan. Onu söyleyelim. M G H'yi, T I iki bunlara bakarız birazdan. E, yani şeylere bakıyoruz.
Tamam.
E, o, elimizden geldiğince çok fazla fonu yorumlamaya çalışacağız. E, o anlamda hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum ben de. D P T'nin yanına A L, A L C koyalım.
D P T.
Aynen. Bir de G, G T M koyalım.
Tamam.
Bir de G T M.
G T M de sorulanlar arasındaydı sanki ya.
Evet.
Belki yanlış hatırlıyorumdur.
Aynen.
Evet.
Böyle bir baktığımızda aslında e, şeyi daha...
Şöyle bir yıllık bakalım mı?
Evet, bir yıllık bakalım. G T M'nin daha iyi bir performans gösterdiğini görüyoruz son e, bir yıllık dönemde. yüzde yüz on altı, e, yüzde doksan dokuz nokta seksen yedi, yüzde doksan altı. Tabii D P T ve A L C, A L C yeni dönüşen, e, dönüşen fon. E, A L C ağırlıklı olarak yatırım yapıyordu, D P T'nin yaptığı gibi. Ama A L C son noktada e, temettü ödeyen şirketler diye değiştirdi unvanını. E, aynı G T M gibi. Dolayısıyla birazcık daha son dönemde A L C'nin pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Ama G T M uzun zamandır ikisinin de üzerinde getiri sağlamış. Ben açıkçası temettü e, veren şirketlere yatırım yapacak olsam bu üç fondan birini tercih etmeyi e, tercih ederim. Yani o, o anlamda benim kişisel tercihim bu olur diye söyleyebilirim.
Evet. Ya çünkü itiraf et, arada o temettü parası gelince o parayı çıkıp yiyeceksin değil mi abi? O yüzden harcamaya gidecek o.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Mantıklı.
Yani o, o, para, o parayı harcamamak lazım. O parayı tekrar yatırıma dönüştürmek lazım. O gelen parayı yatırıma dönüştürdüğünüzde işte o bileşiklendirme etkisini kullan, kullanıyorsunuz. O, e, o anlamda bu tarz fonlar çok daha önemli.